Bazı insanlar güneşin batışı gibi giderler, sessiz, sakin, kimseyi incitmeden, kimseyi üzmeden, yüreklere serinlik serperek, geleceğinin umudunu vererek, aydınlık bir sabaha yeniden merhaba diyerek. Bazı insanlar güneşin batışı gibi giderler ve o insanlar güneşin doğuşu gibi sıcacık, ışıl ışıl, pırıl pırıl gittikleri gibi bir sabah tatlı bir sürprizle gelirler. Bazı insanlar gelmemek üzere giderler. Kimi ansızın, kimi veda ederek, kimi helalleşerek, yüreklere ateş düşürerek, gelmeyeceğini, gelemeyeceğini hissederek, hissettirerek.